Bu videoda sizlere dünyanın en korkunç 14 yapısından bahsedeceğim. Dünya üzerinde pek çok perili olduğu iddia edilen gizemli ve korkunç ev bulunmaktadır. Bu videoda sizlere gizemli, korkunç ve perili evlerden bahsedeceğim. Bu evlerin kan donduran hikayelerini duyunca tüyleriniz ürperecek. Kanalımın büyümesine katkı sağlamak için abone olmayı, yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Cehennem Ateşi Kulübü, Montpelier Tepesi, İrlanda. Cehennem Ateşi Kulübü, 1925'te İrlandalı bir meclis başkanı olan William Connolly için inşa edilmiş bir av köşküydü. Binaların taşları, bölgeyi ilk kez doğaüstü olaylarla ilişkilendiren şeytanı kızdırdığı söylenen antik bir geçit mezarlarından alınmıştır. Bu loca, diğer bir deyişle av köşkü, sefahat ve şeytana tapınmak için bir araya gelen küçük bir Dublin seçkinleri grubunun toplanma yeri haline gelmişti. Yapının kalıntıları, Dublin dağlarının eteklerinde Montpelier Tepesi'nin zirvesinde yer almaktadır. Hayvan kurban etme, kara büyüler, çift tırnaklı adamlar ve cinayet hikayeleri bu yapı ile bağlantılıdır. En popüler hikayelerinden birisi de, bir adam şeklindeki şeytani bir yaratığın ziyaretini anlatır, topluca kumar oynanmaktadır. Oyunculardan biri balkonda sigara içerken görünmeyen bir güç tarafından balkondan itilir. Balkondan itilen adam yere düşer ve sakatlanır. İnsanlar ona yardım etmek için toplanırlar, o esnada ise oyunculardan birisinin garip toynaklı ayakları olduğunu fark ederler. İnsanlar bunu fark ederek ayaklarına odaklandığında yaratık bir ateş topu içerisinde yok olur. Bu olayın haricinde ek olarak büyük bir keçi büyüklüğünde etrafta dolanan uğursuz kara kediler olduğuna inanılıyor. Bir başka olay ise hayaletlerin ziyaretçileri bir varile koyarak onları yakarak dağdan aşağı yuvarladığına inanılır. Banff Springs Oteli, Alberta, Kanada. Bir İskoç baron kalesi olan bu yapı daha sonra Alberta, Kanada'daki Banff Springs Oteli'ne dönüştü. Kanada'nın en büyük demiryolu otellerinden biridir ve bildirildiğine göre ülkedeki en perili binalardan birisidir. Bu yapıda kendi kendine elbisesi alev alınca panikleyip boynunu kırarak merdivenden düşen bir gelin vardır. Ölen bu kişinin ruhu, elbiseleri arkasından alevler yükselirken, balo salonunda dans ederken sık sık görülüyor. 873 numaralı odada bir aile öldürüldü. Bu odanın kapısı o zamandan beri tuğla ile örülmüştür, ancak aile hala odanın dışındaki koridorda görülebilmektedir. 60'lı ve 70'li yıllarda otelde görev yapan ve eski bir çalışan olan Bellman Sam McCoy, buranın bir diğer hayaletidir.
60'ların üniformasıyla, konukların odalarına çıkmasına yardım etmeyi hala seviyor. Ona bahşiş vermeye veya sohbet etmeye çalışırsanız, ortadan kayboluyor. Poveglia Adası, İtalya. Venedik ve Lido arasındaki Venedik lagününde bulunan bu küçük ada, anakaraların gürültüsünden kaçarak sığındıkları güzel bir yerdi. Bu adanın güzelliği 14. yüzyılda bir cehenneme dönüştü. 14. yüzyılda vebadan etkilenen Venedikliler buraya ölmeye gönderildiler ve ölüler dev ateşlerde yakıldı. Ada, aynı zamanda 1800'lerde hastalar üzerinde deneyler ve işkenceler yapılan bir akıl hastanesi olarak da kullanılmıştır. Bu bölgede yerel halka burayı sorarsanız eğer size adanın hayaletlerle dolu olduğunu ve işkence görmüş hasta ruhlar tarafından lanetlendiğini söyleyeceklerdir. Bu bölgede sesler ve çığlıklar sıklıkla duyulur. Ziyaretçiler karanlık ve uçup giden gölgeler gördüklerini bildirmiştir. Birçok ziyaretçi adaya adım atar atmaz bunaltıcı bir şeytani duyguyu hissetmeye başladıklarını söylüyorlar. Ayrı hapishane, Port Arthur, Avustralya. 1800'lerin sonlarına kadar, Tazmanya'nın gözlerden uzak Port Arthur'daki ayrı hapishanesi, Britanya'nın en zorlu suçlularından bazılarını barındırıyordu. İngiliz yazar Jeremy Bentham'ın eserlerinden ilham alan bu yapıda panoptikon tarzı hapishane mimarisi vardır. Gardiyanlar mahkumları korkunç işkencelerle birlikte tecrit ediyordu. Ayrı hapishanesinde, mahkumların başlıklarının takıldığı, hücre hapsine konulduğu ve kimseyle konuşmalarının yasak olduğu bir sessiz sistem işletiyorlardı. Koşullar o kadar dayanılmazdı ki, sayısız mahkum, diğer mahkumları öldürüyordu. Orada bir dakika daha geçirmektense ölüm cezasıyla karşı karşıya kalmayı tercih ediyorlardı. Yüzlerce mahkumun geceleri salonlarda dolaştığı söyleniyor, yüzlerce insan işaretsiz ve toplu mezarlıklara gömülmüştü. Jazirat Al-Hamra, Birleşik Arap Emirlikleri. Bir zamanlar gelişen bir inci balıkçı köyü olan Ras Al Khaimah yakınlarındaki Jazirat Al-Hamra, 1960'larda tamamen terk edildi. Bazıları bunun kabile çatışmaları yüzünden olduğunu söylerken, diğerleri değişen deniz gelgitlerini suçluyor. En popüler teori ise yerel halkın cinler ve hayaletler tarafından uzaklaştırıldığıdır. Yerel efsaneye göre, kasabanın toprak yollarında hayvan kılığında dolaşan kötü niyetli cinler bu yapılara, köye ve harabelere musallat olur. Ziyaretçiler, çamurdan mercan evleri arasında düzenli olarak garip sesler duyar ve cinleri görür.
Monte Cristo Çiftliği, Yeni Güney Galler, Avustralya. Zengin toprak sahibi Christopher William Crowley tarafından 1876'da inşa edilmiştir. Karmaşık dökme demir kafes işleriyle geç Victoria dönemine ait bir konaktır. Söylentilere göre Avustralya'nın en perili evidir. Bu evde çok fazla anormal ölümler yaşanmıştır. Merdivenlerden düşen ve ölen küçük bir çocuk, balkondan görülmeyen bir şey tarafından itilerek düşen hizmetçi ya da kendi kendine yanan ahırda ölen çocuklar. Ancak en korkuncu, annesinin cesedinin yanında kıvrılmış ve 40 yıl boyunca zincirlenmiş halde cesedi bulunan bakıcının oğlunun hayaletidir. Antik Rem, Gloucestershire, İngiltere. 1145 yılında inşa edilen han, Saint Mary Kilisesi'nin inşasına yardımcı olmak için orada köle ve işçi tutan rahipler tarafından kullanıldı. Bu yapının üzerinde bulunduğu yer ise çok manidardır. Wotton under Edge'de, Stonehenge'den ruhsal enerjiye sahip olduğuna inanılan iki ley hattı üzerinde yer almaktadır. Ayrıca çocuk kurban etme ve şeytana tapma gibi ritüellerin yapıldığı bir yer olduğu da söylenmektedir. Kadim Rem mülkünde kadim bir akarsuyun yönünün değiştirilmesinin, karanlık enerji için bir portal açılmasına neden olduğuna inanılıyor. Bu da birçok hayaletin hana musallat olduğu anlamına geliyor. Bu kilisede bir de cadı odası vardır. Bu cadı odasına, 1500'lerde cadı olmakla suçlandığı için kazıkta yakılan bir kadının ruhunun musallat olduğu söylenir. Ayrıca yine bu klişede, yüksek bir rahibe bir yatakta otururken görüldü, at sırtında bir yüzbaşı duvarlardan geçerken görüldü, bir kızın ıstırap verici çığlıkları duyuldu, en perili odada bir keşiş ve hatta bir sukubusun yataklarının kendi kendine hareket ettiği ve zeminde kaydığı söylenir. Ümit Kalesi, Cape Town, Güney Afrika. Hollanda Doğu Hindistan şirketi tarafından 17. yüzyılda inşa edilen Ümit Kalesi, Güney Afrika'nın en eski binasıdır. İlk hayalet, 1915'te, uzun boylu bir beyefendinin kale duvarlarından birinin yanından atladığını ve ardından Leerdam ve Oranje burçları arasında yürürken görüldü. Bir diğer ünlü hayalet, Grilly Lady, sık sık yüzünü tutarak ve histerik bir şekilde ağlayarak kaleden koşarken görüldü, ancak kazılar sırasında bir kadın cesedi bulunduğundan beri görülmedi. Açıklanamayan diğer olaylar arasında, Çan Kulesi'ndeki zilin kendi kendine çalan zili ve hiçbir şeyden şüphelenmeyen ziyaretçilerin üzerine atlayan ve sonra birdenbire ortadan kaybolan siyah bir köpeğin hayaleti sayılabilir. Dragsholm Slot, Danimarka. Dragsholm Yuvası veya Dragsholm Kalesi, aslen 1215'te inşa edildi. Bu yapı, Danimarka'nın en eski kalelerinden biri ve tüm Avrupa'nın en perili yerlerinden birisidir. 16. ve 17. yüzyılda bazı bölümleri asil veya dini rütbeli mahkumları barındırmak için kullanıldı. 1694'te restore edildi ve barok tarzında yeniden inşa edildi.
Kalenin, şatoda mahkum olarak ölen Scots Kraliçesi Mary'nin kocası Bothwell Kontu da dahil olmak üzere en az 100 hayalete ev sahipliği yaptığı düşünülüyor. Ayrıca 1930'da inşaatçılar tarafından bir duvara kapatılmış iskeleti bulunan Beyaz Hanım'ı koridorlarda dolaşırken görebilirsiniz. Avenue Frochot'taki bina, Paris, Fransa. Paris'te, Avenue Frochot'ta yer alan bu ev, dışarıdan sakin bir görünüme sahip olsa da, işin aslı öyle değil. 1823 yılında inşa edilen neo-gotik tarzdaki bu otelde, efsaneye göre bir hizmetçinin hayaleti dolaşıyor. Anlatılanlara göre, hizmetçi 20. yüzyıl başında korkunç bir şekilde öldürülür. Cinayeti işleyen kişi de yakalanamadığından, hizmetçinin ruhunun otelde dolaştığına inanılıyor. Binanın içinden tuhaf seslerin geldiği, ürkütücü bir duygu yarattığı söyleniyor. Mark Twain'in evi, ABD. Tom Sawyer'ın Maceraları kitabıyla ünlü Amerikalı yazar Mark Twain'in etrafını korkutacağına kim inanabilir ki? Ancak Hartford'da, Mark Twain'in yaşadığı evle ilgili böyle bir ürpertici efsane söz konusu. Gerçek adı Samuel Clemens olan yazar 1874 ila 1891 yılları arasında burada yaşadı. O zamandan beri de bu güzel evde yazarın ve menenjitten ölen kızı Susie'nin ruhlarının dolaştığına inanılıyor. Edinburgh Şatosu, İskoçya. Edinburgh Şatosu'yla ilgili söylentiler 900 yıl öncesine dayanıyor. Bu askeri kalenin 12. yüzyılda inşasından beri idamlar, sürpriz saldırılar hız kesmedi. Günümüzde ise şatonun burçlarına özel geziler düzenleniyor. Buralar, özellikle Dük Alexander Stewart'ın muhafızları öldürüp, cesetlerini de yaktıktan sonra kaçtığı, Lady Janet Douglas'ın büyücülükle suçlanarak yakıldığına dair korkunç öykülerle meşhur. Şato 2001 yılında tarihinin en anormal araştırmalarından birine tanık oldu. 9 araştırmacı ve 200'ü aşkın kişi şatonun odalarını ve gizli geçitlerini inceledi. Katılımcıların %51'i perili alanlarda rahatsız edici deneyimler yaşadığını söyledi. Fouret Şatosu, Vienne, Fransa. Vienne Vadisi'ne tepeden bakan bu neogotik şato, Fransız devrimine kadar yargıya hizmet etmiş. Ancak binanın ünü tarihi geçmişinden değil, ruhlara ev sahipliği yaptığına dair inanıştan kaynaklanıyor. Söylentilere göre, binanın sahibesi olan hanım şatoyu ele geçirmiş olan ruhlarla diyalog kurmak için medyumların katılımıyla geceleri özel seanslar düzenliyordu. Warleton Villası, ABD.
1895 yılında, New York yakınlarındaki Carleton Adası'nda inşa edilen Carleton Villası, silah ve daktilo üretiminden servet yapmış olan William O. Wyckoff'a aitti. Ancak kendisi buraya taşınmadan önce eşi kanser hastalığından öldü. İş adamı Wyckoff ise eve taşındığı ilk gece hayatını kaybetti. O zamandan beri boş olan evde sahibinin ruhunun yanı sıra vampirlerin de dolaştığına inanılıyor. Ev birkaç yıldır satılığa çıkarılmış olsa da, kötü şöhretinden dolayı alıcı bulabilmiş değil. Fiyatı, 495 dolar. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.